Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası kombinasyon konusu set beş yüz kırk birinci soru. dokuz kişilik bir kafilenin dördü Ankara'ya, beşi Adana'ya seyahat edecektir. Bu kafile kaç farklı şekilde seyahat edebilir? Ee, burada seçimlerimizi arkadaşlar Ankara'ya, Adana'da yapabiliriz ya da önce Adana sonra Ankara yapabiliriz. İkisi de aynı şey. Şimdi dokuz kişiden dört kişisi Ankara'ya gidecekse şöyle Ankara olsun. Bu dokuz kişiden dört kişiyi e, Ankara yolcusu yapabiliriz. Geriye kalan beş kişi de arkadaşlar Adana'ya gidecektir. Yani beşin beşlisi. Bunu arkadaşlar e, dört geri açarak şurası zaten bir. Bunu şöyle dört geri açarsak dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki, bir. Şunlar sadeleşir. Şurası da sadeleşir arkadaşlar. iki, on sekiz çarpı yediden yüz yirmi altı sonucunu buluruz. Cevabımız E şıkkı. Yani önce Adana sonra Ankara yapsaydık de e, yine arkadaşlar aynı sonucu bulurduk. İkinci soru. E, bir küme verilmiş arkadaşlar. E, bu kümenin elemanlarıyla diyor yandaki kümelere her bir kümede eşit sayıda eleman olacak şekilde dağıtılacaktır. B ve C kümelerine üçün katları olacak. A ve D kümelerine yedinin katları olan sayılar verilmek koşuluyla kaç farklı biçimde küme oluşturulabilir diyor. Şimdi B ve C arkadaşlar üçün katı olacak. A ve D de yedinin katları olacak. Şimdi öncelikle yazalım. Ee, şöyle üçün katları olan sayılar kimler var burada? üç var, altı var, dokuz, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz sayılar var. Yani toplamda sekiz elemanlı bir küme. yedinin katları olan sayılarda arkadaşlar şöyle yedi var, on dört var, yirmi sekiz var, otuz beş var, kırk dokuz var, elli altı var, yetmiş var ve yetmiş yedi var. Bunu da saydığımız arkadaşlar bu da sekiz tane elemanı var. Dolayısıyla eşit eleman olacağına göre arkadaşlar B ve C'ye dörder eleman dağıtacağız. Aynı mantıkla yine sekiz eleman olduğu için A ve D'ye de yine dörder eleman dağıtacağız. Dolayısıyla arkadaşlar B için bu sekiz elemandan dörtlüsünü seçsek geriye kalan dördün dörtlüsü de arkadaşlar C kümesine ait olacak. Ee, aynı mantıkla yine diyelim ki A'ya bu sekiz elemandan dörtlüsünü seçtik. Geriye kalan dördün dörtlüsü de arkadaşlar yine e, D'nin elemanı olacak. Dolayısıyla şu e, ifadeler arkadaşlar çarptığımızda sonuç dört bin dokuz yüz olur. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Bodrum sahilindeki Yıldız Otel'in plajında iki ayrı noktada can kurtaran hizmeti verilmektedir. Yıldız Oteli'nin üç bayan beş erkekten oluşan sekiz kişilik can kurtaran personeli bulunmaktadır. Otel yönetimi her iki noktada en az bir bayan can kurtaran olmak üzere dörder kişilik iki takım oluşturup can kurtaran hizmetlerini sürdürmektedir. Buna göre kaç farklı can kurtaran takımı oluşturulur diyor. Şimdi arkadaşlar iki tane noktamız var. Biri diyelim ki A noktası, diğeri de B noktası olsun.
Burada önemli olan her iki noktada da en az bir bayan can kurtaran bulunması lazım. Yani seçimlerimizi yaparken mesela birinci durumda diyelim bir bayan arkadaşlar üç erkek olabilir. Bu sefer B noktasına iki bayan iki erkek kalır. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuzda arkadaşlar iki bayan seçersek A noktasına bu sefer iki erkek, yine dörder kişilik takım oluşturacağımız için buraya bir bayan kaldı. Gerisinde de üç tane erkek. Şimdi üç tane bayan A noktasına seçemeyiz. Çünkü arkadaşlar toplamda zaten üç bayan var. B noktasına hiç kimse kalmaz. En az bir bayan can kurtaran olması istiyor. Dolayısıyla seçimlerimiz bu şekilde olur. O zaman bir tane bayan arkadaşlar üç tane bayandan bir tanesi seçilerek bulunur. Diğer beş tane erkekten de üç tanesi seçilerek bulunur. Çarpı diğer kalan iki bayandan iki bayanı ve kalan iki erkekten iki erkeği de buraya seçebiliriz. Şimdi şunu arkadaşlar üç kere açtıp sadeleştirdiğiniz zaman bunun sonucu otuz. Şimdi ikinci duruma gelelim. Şurada bu sefer üç bayandan iki bayan seçeceğiz. beş erkekten de iki erkek seçeceğiz. Çarpı geriye kalan bir bayandan bir bayan ve üç erkekten de yine üç erkek seçimini yaptığımızda bunu da arkadaşlar çarpıp sadeleştirdiğimizde de burası da otuz. otuz durum burada, otuz durum da burada arkadaşlar. otuz artı otuzdan altmış tane farklı can kurtaran takımı oluşturulabilir. Cevabımız C şıkkı.